Baba Usulü kanalına hoş geldiniz. Bugün menemen yapıyorum. Onu göstereceğim. Şöyle hemen yakından da göstereyim. Soğan ve biberleri güzelce de kestim. Şöyle. E ne yaptım? Yağladım tavayı bir güzel. Şu anda kızartıyorum. Bunlar böyle, bunlar piştiği zaman güzelce ne? Sonra domates ilave edeceğim. İçerisinde yağ var, soğan var, biber var. Şimdi hemen diyecekler ki abi işte menemene soğan girmez kardeşim, sarımsak girmez falan. Ya tamam, özünde girmez. Özünde ne var abi? Biber var, domates var, yumurta var. Normalde bu üçünü karıştırırsın en son. Önce biberini kızartırsın, sonra domatesini katarsın. O da pişince işte yumurtanı katıp kapağını kapatıp bir on dakika sonra altını kapatır, kapatırsın. Menemen olur işte yani. Bir de ne var? Menemen değil, menemen. Menemen. Melemen değil. Menemen adı nereden geliyor? İşte de bundan bin küsür yıl önce bu İzmir taraflarını Pers kralı oraları alıyor, o şehri alıyor. E, geldiği zaman da oraya işte burası kimin falan diyorlar. O da diyor ki işte, işte Farsça'da ben demek men demek. Men ben demek. Yani men eşittir ben. Şimdi diyor ki men, kendisinin adı da Yumen mi ne öyle bir şey. Kim aldı bu şehri? Ben, adını da söylüyor akabinde. Emen. Ne oluyor? Men, emen. Menemen. <laughs> Yani biraz absürt gelebilir ama hani adı buradan geliyor. Böyle. Doğru kullanalım. Yanardağ gibi fokurduyor. Bak. İçerisine bir tane de ne atacağım? Yumurta atacağım. Şöyle. Ya fazla yumurta ben menemende sevmiyorum. <clears throat> Bir tane yumurta yiyeyim. Yeterli. Şöyle. İçerisine kırayım. Şöyle tuzumu da atayım. Göz kararı. Şöyle içindeki malzemeye kadar yeterli. Sonra bir de ne atacağım? Tabii ki de karabiber. Çok önemli. Karabiberi de şöyle gömdüm.
Sonra bir güzel karıştırıyorum. Şu sarı yumurtayı şöyle bir dağıttım. Karıştıralım. Cemal Baba bu sporu yapıyor. Seviyorum ya. Seviyorum abi. Ne yapayım? Daşa mı dönüşeyim yani? Seviyorum işte. Kapağımı kapatayım. Altını da minimum seviyede kıstım. Böyle bir üç beş dakika şöyle beklesin. Sonra altını hemen kapatacağım zaten. Olay bu. Evet, vakit doldu. Yemeklerin şahı, padişahı hazır. Altını kapattım. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle. Çok güzel. Bizim kültürümüzün en, en güzel yemeklerinden bir tanesi. Ben çok seviyorum. Şimdi şunu biraz sizler için tadına bakacağım. Tadına bakıyorum. Normalde biz bunu ailecek yiyeceğiz tabii. Yani ama daha eşim gelmedi. O gelince yiyeceğiz. Şöyle bir tane de bakayım hemen. Sıcak sıcak. Eşim gelince biraz daha ısıtacağım. Şöyle. Bak, şu olay çok önemli. Ekmeği şöyle tutacaksın. Böyle çatal falan değil. Yok öyle bir şey. Bunu da şöyle bir banacaksın şöyle bir. Ama çok sıcak şimdi, dilim damağım yanacak. Olsun be. Sizler için yapayım mı bunu? Yapacağım. Oha. Her zamanki gibi olmuş. <laughs> Yani çok güzel. Vallahi çok güzel ya. Maşallah. Yani. Her nimet çok güzel. Ben de tadına bakacağım dedim. Hala yemeğe devam ediyorum. Her nimet çok güzel. Rabbimize gerçekten de ne kadar teşekkür etsek azdır. Allah'a emanet olun.